Sen yasaksın. Yok sen bugün e, toplum ahlakına zararlısın. Sen bugün toplum sağlığına zararlısın. Yok sana dış gruplar saldırabilir gibi böyle absürt şeyler geldikçe biz kimiz diye sorguladık. Biz dedik ki hayır, biz bunlar değiliz.
L G B T İ Q artı mücadelesi e, günümüze gelene kadar çok önemli tarihsel aşamalardan geçti. E, büyük bir tarihi birikimi e, temsil ediyor, simgeliyor. Bu bir özgürlük mücadelesi, ayrımcılık yasağını hayata geçirme mücadelesi, heteronormatif ve cis seksist dediğimiz düzene karşı bir başkaldırış öteden beri.
Yani neden biz bu yürüyüşü yapıyoruz? Aslında bunu söylemek lazım. Ya çok da farklı değil diğer yürüyüş, onur yürüyüşlerin başlanmasından. Yani o, o ilk onur yürüyüşünün, Stonewall isyanıyla başlayan onur yürüyüşü de şunu söyleyerek başlamıştı. Biz bu dört duvar arasına sığmayacağız, baskılara, yasaklara karşı yürüyoruz.
Biz L G B T İ Q artı hakları insan haklarıdır derken çok önemli bir gerçeğe işaret ediyoruz. Ee, herkesin insan hakları var ise e, dola, doğallıkla L G B T İ Q artı öznelerin e, ve arkadaşlarının, destekçilerinin e, insan hakları da vardır. Biz insan haklarında kimdir, nerelidir, cinsiyeti nedir, etnisitesi nedir diye bakmayız. Anayasamız ve uluslararası insan hakları metinleri herkesten bahseder. Herkes, herkestir.
Yani şunu ifade etmek lazım. En başta bütün sistem ikili cinsiyete dayanıyor. Bunu düşünelim. Yani bir yere gittiğimizde bütün ders formlarından anketlere uyguladığımız ya da tuvaletlere kadar ikili bir cinsiyet sistemi söz konusu.
Herhangi bir başka kesimin e, toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkı var ise L G B T İ Q artı öznelerinde toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkı olmalıdır.
Bu yasaklamalar, baskılar bir merkezi politikayı işaret ediyor. Niçin bunu söyleyebiliyorum? Çünkü her şehirde görüyoruz biz bunu, her üniversitede, her alanımızda görüyoruz.
Bugün bakıyorsunuz iki bin on dokuz yılındayız. İzmir ve Antalya'da düzenlenen onur yürüyüşünün, düzenlenmesi planlanan onur yürüyüşünün, e, yasaklandığı, e, görülüyor. Bazı üniversitelerde, örneğin Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde bakıyorsunuz öğrencilerin öteden beri Düzenlemeye çalıştığı etkinlikler başka kulüplere bu hak tanınırken e, queer kulüplere tanınmaması biçiminde yasaklanıyor.
Ha, neyi değiştirmekten bahsediyoruz? İnsanların L G B T artı hakkındaki düşüncelerini, ön yargılarını kırmak ve bu konuda bir şeyler yapması için teşvik etmek. Ve bence bu da çok etkili de bir şey. Çünkü düşünün, bir üniversiteden bahsediyoruz ki bu üniversite Türkiye'nin her yerinde çok fazla konumdaki insana ulaşıyor. Ve burada bir şeyleri değiştirmek aslında aynı zamanda ülkeyi değiştirmek oluyor. Yani bizim yaptığımız şey kendi okulumuzda yaşayabileceğimiz bir, nefes alabileceğimiz bir ortam oluşturmak. Hele ki şöyle gün geçtikçe artık bakanların ağzından bile nefret söylemleri duyarken birazcık böyle nefes alınabilir bir alana yaratmak.